Ben sizlere kendimin yazdığı bir şiiri okuyacağım. Her 21 Mayıs'ta deşilir yaralarım, düşmana erişemem, kendimi paralarım. Belleğimden silinmez kabus dolu günlerim, o cehennemi her an nabız gibi dinlerim. Öyle bir ateş basar, öyle yanar ki içim, sormak isterim çara, neydi ha, neydi suçum? Film olur canlanır, seyre dalar gözlerim, anlatamaz bu zulmü, aciz kalır sözlerim. Unutmam, unutamam, bu bizim tarihimiz. Rabbimden tek dileğim, dönsün kem talihimiz. 1864, çökertildik dizüstü, o kadar yalnızdık ki sandık felekler küstü. Kudurmuş itlerine hedef göstererek çar, Kıbade'de uludu, benim olacak Kafkaslar. Koptu o gün kıyamet, kırdılar Nart soyunu, yok ettiler Kafkas'ın Vıbıh adlı boyunu. Barut kokusu, çığlık, kılıç ve kısrak sesi.
Arkadaşlar, cenazelerimizde misafirlerimize ikram ettiğimiz bir içecektir.
Ya Rab, böyle bir günde kimin kalır nefesi? Ne zalim etti insaf, ne halkım dedi aman, mahşer günüydü sanki, akmadı dondu zaman. Yemin etti abrekler, son mevziye dizildi, bu savaşın tarihi vıbzelerle yazıldı.
Halil diyoruz.
En yiğit insanlarım dağlarında vuruldu, sağ kalanlar toplanıp kıyılara sürüldü. Süngü zoruyla çürük gemilere bindiler, sanki dipsiz bir mezarın ta dibine indiler. Toprağından sökülen yüz binler göçürüldü, teknelerle sultanın yurduna uçuruldu. Kimi aç öldü, kimi balıklara oldu yem, dayanılmaz dramdır hasıl benim hikayem. Her Mayıs'ta az daha derinleşir bu mezar, gurbet elde inlerim, ölürüm azar azar.
Soykırımın hesabı sorulacak.
Gazeteci Erol Karayel Bey'e çok teşekkür ediyoruz konuşmasından, daha doğrusu şiirinden ötürü.